Selam arkadaşlar, ben Ada. Bugün sizlerle şey yapıyoruz. Anıtkabir'e gidiyoruz. Bu arada 10 Kasım kutlu olsun. Bugün biliyorsunuz günlerden hem Perşembe hem de 10 Kasım Atatürk'ün öldüğü gündeyiz. Herkese iyi bayramlar. Şimdi Atatürk'ün böyle arkadaşlar, ismimi sorarsanız tam da şurada. Benim ismim şurada. Burada. Benim ismim. İsterseniz ekleyin. Hatta ekleyen arkadaşlarımız var. Bunlardan biri misiniz? Birisiniz. Atın. Çünkü ben yapamıyorum. Arkadaşlarım oluyor. Mesaj atıyorlar. Diyor ki neden böylesin? Ben de ona bir şey diyemiyorum. Yani şimdi Anıtkabir'e gidiyoruz lafı uzatmadan. Ay ya ben bu oyuna kaç yıl önce girmiştim. Yine girdim az önce oyunda Atatürk'ün mezarının üstüne çıktı. Atatürk'ün mezarının yanına gidiyorsunuz. Giderseniz sizi oyundan atıyor. Ben de öyle bir şey yapmayacağım şu an. Burada da şey ay. Ben böyle. Arkadaşlar oyun birazcık donuk gibi. Burada askerlerimiz karşılıyor. Burada bir şey var. Bu ne? Burada bir şey var. Şöyle Anıtkabir burası. Böyle insanlar buraya geliyor. Dua ediyor. Yani böyle geziyorlar. Turistler de çok geliyor aslında. Şimdi burada Anıtkabir'imiz var. Burası neresi? Anıtkabir orada. Burada namaz kılıyor. Buradan bahçeye çıkıyorsunuz. Hareketten de nere olduğunu artık bilmiyorum. Burada da askerlerimiz sizi karşılıyor. Şurada asker. Bu ne ya? Bu asker değil. Oyuncu yapımcısı. Merhaba, ben oyunun yapımcısı Eger. Oyun destek olmak istiyorum. Bir dakika. Oyunun destek olmak istiyorsan beğenmeyi ve favorilerini eklemeyi unutma. Gerçekten oyun çok güzel. Anıtkabir. Yani ben gideceğim Anıtkabir'e. İzmir'e gideceğim. O kadar yol. Geleyim buradan izleyeyim. Bakayım daha iyi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar biz İstanbul'da oturuyoruz. İzmir'de oturursak tamam derim de giderim. Ya bu ne yapıyor ya? Bu ne biçim bir tep?
Neyse. Burada giriş her de oyun yapısı Türk zaten, Türk mu? Çünkü her şey Türkçe yazılmış ve bu Türk, yani Türkçe, Atatürk bir Türk olduğu için. Bakalım. Burası neresi? Buralardan da çünkü. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni video açacağım. Biraz sonra atarım belki. Bay bay. Ha arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın ne olur. Destek olun. Yeni geldim. Kaç yıl önce başladım.